Herkese tekrar merhaba. Bugün beraber Dior markasından Dior Homme Parfum isimli parfümü inceliyor olacağız. Fakat şunu söyleyerek videoya başlamak istiyorum. Elimdeki versiyonu maalesef ki reformülasyondan önceki versiyonu. 2024'ün sonlarında reformüle edildi. Fakat Türkiye'ye en azından ben bu videoyu çekerken Ocak ayında çekiyorum. Henüz yeni versiyonu getirilmedi. O yüzden eski versiyonunu konuşuyor olacağız. Şimdi ben reformüle edilmeden önce bu parfümü pek beğenmiyordum. Açık konuşacağım. Yani ben direkt Dior Homme DNA'sına pek hayran olan bir insan değilim. Bana hitap etmiyor. Fakat yine bir aralarından birini seçmem gerekseydi Dior Homme Parfum'u seçiyor olurdum. Ki reformülasyon sonrasında da artık hani gidip satın alamayacağım ya, daha da bir kıymete bindi. Artık bu parfümü çok sevdiğimi söyleyebilirim. Nasıl kokuyor diye soracak olursanız bana Grand Soir havası veriyor. Demiyorum ki kokular birbirine çok benziyor, dupe vesaire asla demiyorum. Ama verdikleri o havalar çok benziyor. Oldukça sıcak, pudramsı, odunsu bir iris yorumu olmuş aslında. Yanında zaten notaları da görüyorsunuz. Oldukça maskülen bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Mesela ben Dior Homme Intense'i bir kadın üzerinde de koklasam yadırgamam. Ya isteyen istediğini sıkar bu arada. Bunu da bir kadın sıkabilir. Ama bunu daha çok bir erkeğe öneririm diyebilirim. Buradaki deri kullanımının çok hafif olduğunu düşünüyorum. Hafif değil ama parfümü ısıtacak şekilde kullanılmış. Yani ne demek istiyorum? Deri kullanımı sizi rahatsız edecek bir deri değil. Sadece irisi daha da ısıtan bir nota olarak kullanılmış ve bence çok yakışmış. Ben bu arada deri notalarını, deri notasını konuşamıyorum bu videoda. Deri notasını da çok sevmeye başladığım için belki bu parfümü o yüzden daha da sevmişimdir. Olabilir. Performansından bahsedecek olursak çok iyi. <laughs> Çok iyi bir performans var. Reformülasyon öncesinden bahsediyorum bakın. Tekrar söylüyorum. 10 saati geçen bir kalıcılığı var. Hani yayılım içinde şunu söylemeyeyim. Sıktığınızda tek fısla odayı doldurursunuz diyemem. Ama hani konuştuğum herkes performansının iyi olduğunu söyledi, yayılımının iyi olduğunu söyledi ki benim de hani kullanımımdan fark ettiğim bu oldu açıkçası. Her ne kadar dışarıda denemesem de evde denediğimde yayılımı iyiydi açıkçası diyelim. Peki bu parfümü nasıl bir erkeğe öneririm diye soracak olursanız yine maskülen bir erkeğe öneririm açıkçası. Ama mesela Grand Soir'la karşılaştırma yapmak istiyorum burada Dior Homme Intense'den ziyade. Grand Soir'ı ben zorlasa 25 yaşındaki bir insan da kullanır diye düşünüyorum. Ya da mesela 30'larında da bir insan kullanır. Yani 25, yani 27-28 yaşlarında kullanan bir insan tanıyorum ve hani bence taşıyabiliyor. Ama bu öyle değil. Dior Homme Parfum bence gerçekten de en az 30 ki bence 35-40 daha rahat taşıyacaktır. 35'ten 70'e 100'e daha rahat taşınacağını düşünüyorum.
Böyle sakal ister vesaire demiyorum ama bir şık giyim ister. Şimdi şık giyimden kastım şuraya koyacağım bir şık giyimlik değil. Bence biraz daha hani gerçekten şık, yaka kapalı, daha şık bir giyinim istiyor. Yani nasıl söylesem bunu tam olarak bilemedim. Doğru kelimeyi seçemedim ama daha böyle kazak olabilir. Daha hani yakası kapalı smoking tarzında bir giyinim olabilir. Onların daha rahat taşıyacağı bir parfüm bence bu. Ama gerçekten çok hoş bir koku olduğunu yeni yeni fark ediyorum. Bu birazcık üzücü. Bunu bir kadın kullanamaz mı? Kullanabilir. Yani gidip Bleu de Chanel kullanacağına mesela bu parfüm bence daha rahat kullanılır. Özellikle kış aylarında. Ha, tabii evet, mevsim söylemedim. Bence bu tam anlamıyla bir sonbahar kış parfümü. Bunu ne ilkbaharda ne de yazın kullanılmasını çok da önermem. Siz kendinize yakıştırıyorsanız ve çevreyi boğmayacaksanız kullanabilirsiniz tabii ki diyelim. Yeni versiyonu denediğimde de mutlaka videosunu çekiyor olacağım. Belki karşılaştırmalı bir video şeklinde olur. Yeni versiyonunu çok merak ediyorum açıkçası. Çok övülmüyor ama ben yine de merak ediyorum. Çünkü Dior aslında hep bir tık daha bence aykırı ürünler çıkartan bir marka oldu. Daha böyle ilkleri çıkartan bir marka oldu. Designerları arasından konuşmam gerekirse. Ve bunu reformüle etmek de bence bir cesaret göstergesi. Yani bence bu parfüm bu sene çok rahat kullanılacak bir parfüm. Hani günün trendlerine bakarak konuştuğumuzda. Ama risk aldılar ve değişime gittiler. O yüzden merak ediyorum yeni versiyonunu. Tabii ki her zaman eskiye özlem olacaktır. Ama yeni versiyonu da bence bir göz atılabilir diye düşünüyorum. Zaten bayağı uzun bir zamanınız var yani stok yapmak için. Eğer bu parfüm beğeniyorsanız hala daha Türkiye'ye gelmedi bile reformüle edilmiş hali. Stoklayabilirsiniz. Ama yeni versiyonunu da merak ediyorum dediğim gibi. Bu videoda bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve takip etmeyi unutmayın.